İyi günler kıymetli arkadaşlarım. Bugün günlerden altı Nisan iki bin yirmi üç Perşembe, saatlerimiz şu an on üç otuz. Şu an doların satış fiyatı on dokuz T L yirmi altı kuruş. Euro'nun satış fiyatı yirmi bir T L altı kuruş. Gram altının satış fiyatı ise bin iki yüz kırk dokuz T L seksen dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı yirmi dört T L yedi kuruş. Gümüşün satış fiyatı on beş T L kırk altı kuruş. Platinin satış fiyatı altı yüz yirmi beş T L altmış bir kuruş. Çeyrek altın iki bin altmış beş T L otuz iki kuruş. Yarım altın dört bin yüz otuz T L altmış dört kuruş. Tam altının fiyatı sekiz bin iki yüz altmış bir T L yirmi yedi kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı sekiz bin dört yüz on dört T L altmış sekiz kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı N A N. BIST yüzün fiyatı dört bin dokuz yüz altmış virgül seksen beş. BIST Sinay sekiz bin seksen altı virgül kırk. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı beş yüz elli bin yedi yüz seksen sekiz T L. Ethereum'un fiyatı otuz altı bin dokuz yüz on beş T L. Avax'ın fiyatı üç yüz elli iki T L kırk kuruş. Tether'ın fiyatı on dokuz T L yetmiş beş kuruş. U S D Coin'in fiyatı on dokuz T L altmış dokuz kuruş. Ripple'ın fiyatı dokuz T L seksen bir kuruş. Cardano'nun fiyatı yedi T L kırk dokuz kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı otuz dokuz bin dokuz yüz yirmi altı T L. Maker'ın fiyatı on dört bin seksen dört T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. yirmi üç virgül seksen iki artışla X C N T R Y on kuruş on iki virgül kırk beş artışla C V C T R Y iki T L kırk beş kuruş yedi virgül on üç artışla N E O T R Y iki yüz elli dört T L yirmi iki kuruş altı virgül sıfır iki artışla G L M T R Y beş T L on bir kuruş üç virgül altmış iki artışla M K R T R Y on dört bin yetmiş iki T L iki virgül yirmi dokuz artışla F L O W T R Y on dokuz virgül doksan dört T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kahramanmaraş beş virgül on yedi, Düzce on üç virgül doksan yedi, Kars sekiz virgül yirmi beş, Edirne on iki virgül altmış yedi, Osmaniye on beş virgül seksen yedi, Amasya on bir virgül seksen iki, Uşak dokuz virgül doksan dokuz, Nevşehir on virgül elli altı, Kütahya on virgül yirmi dört. Bayburt yedi virgül doksan beş. Balıkesir sekiz virgül doksan sekiz. Kırklareli on bir virgül otuz bir. Konya on bir virgül yetmiş bir. Yalova on iki virgül elli iki. Sinop beş virgül yirmi beş. Isparta sekiz virgül seksen iki. Hatay on virgül kırk bir. Çorum on iki virgül elli sekiz. Rize iki virgül on altı. Bolu on virgül sıfır iki. Karaman on bir virgül altmış dokuz. Çanakkale Cuma hafif yağmur dört virgül doksan yedi. Cumartesi az bulutlu on bir virgül kırk üç. Pazar kapalı on bir virgül yirmi dokuz. Elazığ Cuma hafif yağmur dokuz virgül elli dokuz. Cumartesi açık on bir virgül otuz altı. Pazar kapalı on üç virgül beş. Bilecik Cuma hafif yağmur beş virgül yedi. Cumartesi az bulutlu on virgül elli sekiz. Pazar kapalı on üç virgül kırk dört. Burdur Cuma hafif yağmur sekiz virgül otuz sekiz. Cumartesi parçalı bulutlu on bir virgül yirmi sekiz. Pazar kapalı on iki virgül yedi. Hakkari Cuma parçalı az bulutlu sekiz virgül doksan bir. Cumartesi parçalı az bulutlu on virgül seksen bir. Pazar kapalı on virgül dört. Kocaeli Cuma hafif yağmur altı virgül elli bir. Cumartesi açık on bir virgül elli sekiz. Pazar parçalı bulutlu on üç virgül sıfır sekiz. Kars Cuma kapalı sekiz virgül altmış iki. Cumartesi hafif yağmur üç virgül otuz dokuz. Pazar açık dört virgül yirmi yedi. Ardahan Cuma kapalı sekiz virgül sıfır yedi. Cumartesi kar yağışlı iki virgül otuz sekiz. Pazar açık beş virgül beş. Osmaniye Cuma hafif yağmur on sekiz virgül yirmi bir. Cumartesi kapalı on sekiz virgül altmış bir. Pazar kapalı yirmi bir virgül dört. Denizli Cuma parçalı bulutlu on iki virgül yedi. Cumartesi kapalı on altı virgül yirmi yedi. Pazar kapalı on altı virgül doksan yedi. Artvin Cuma kapalı on beş virgül elli yedi. Cumartesi hafif yağmur altı virgül altı. Pazar açık on dört virgül otuz sekiz. Erzurum Cuma hafif yağmur beş virgül altmış beş. Cumartesi az bulutlu dört virgül otuz üç. Pazar kapalı altı virgül yetmiş altı. Bayburt Cuma hafif yağmur yedi virgül elli üç. Cumartesi hafif kar yağışlı dört virgül altmış altı. Pazar kapalı altı virgül elli dört.
Yalova Cuma hafif yağmur sekiz virgül altı. Cumartesi az bulutlu on bir virgül elli üç. Pazar parçalı bulutlu on iki virgül doksan altı. Rize Cuma hafif yağmur beş virgül seksen dört. Cumartesi hafif kar yağışlı eksi sıfır virgül elli sekiz. Pazar az bulutlu beş virgül seksen altı. Ordu Cuma hafif yağmur yedi virgül elli yedi. Cumartesi hafif yağmur beş virgül seksen altı. Pazar parçalı az bulutlu on virgül altmış yedi. Konya Cuma hafif yağmur dokuz virgül altmış iki. Cumartesi kapalı dokuz virgül yetmiş altı. Pazar kapalı on iki virgül yirmi altı. Amasya Cuma hafif yağmur on bir virgül seksen beş. Cumartesi hafif yağmur on virgül yetmiş dört. Pazar parçalı az bulutlu on altı virgül dokuz. Kırşehir Cuma hafif yağmur dört virgül altmış dokuz. Cumartesi açık dokuz virgül elli dokuz. Pazar kapalı on iki virgül doksan iki. Uşak Cuma hafif yağmur sekiz virgül seksen üç. Cumartesi açık on bir virgül yetmiş sekiz. Pazar kapalı on iki virgül doksan bir. Muş Cuma parçalı bulutlu dokuz virgül on dört. Cumartesi hafif yağmur on virgül altmış iki. Pazar kapalı on virgül seksen beş. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Ümraniye'deki cinayet. on ay sonra serbest kaldı. Ölen gencin annesi isyan etti. Şip il binasına silahlı saldırı iddiası AK Parti Çorum İl Başkanı'nı darbeden ikisi muhtar beş şüpheli tutuklandı. Dünya saatlerine baktığımızda Pasifik, Guadalcanal altı Nisan iki bin yirmi üç yirmi bir kırk dört. Amerika, Ojinaga altı Nisan iki bin yirmi üç dört kırk dört. U S, Alaska altı Nisan iki bin yirmi üç iki kırk dört. Afrika, Cuba altı Nisan iki bin yirmi üç on iki kırk dört. Antarktika, Mawson altı Nisan iki bin yirmi üç on beş kırk dört. Europe, Amsterdam altı Nisan iki bin yirmi üç on iki kırk dört. Afrika, Lubumbashi altı Nisan iki bin yirmi üç on iki kırk dört. Europe, Warsaw altı Nisan iki bin yirmi üç on iki kırk dört. Amerika, North alt çizgi Dakota, New alt çizgi Salem altı Nisan iki bin yirmi üç beş kırk dört. Amerika, Swift alt çizgi Current altı Nisan iki bin yirmi üç dört kırk dört.
Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin yirmi iki bin dört yüz yirmi beş, motorin yirmi nokta dört iki, gaz on sekiz nokta altı dört. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep eğitim öğretim hayatınızla ilgili ya da araştırmalarınızla alakalı yarım bıraktığınız bazı konularda tekrar aksiyon almak bugünün genel konusu olacak. Aslan manevi duygularınızı uyandırmanız için uygun bir gün olacak. İbadetler ya da kişisel gelişim konuları ile iç içe zaman geçirmeniz sizi daha soğukkanlı yapacak. Balık Güneş burcunuzda ilerlerken sizlerin lider özellikleri ve yetenekleri daha da ön plana çıkıyor. Sabrınızın meyvesini toplamaya başlayacaksınız. Başak aşk, aile, sosyal ya da iş ilişkileriniz fark etmeksizin insanlarla olan ilişkilerinizdeki sorunların farkındalığına yönelmek için oldukça uygun bir dönem. Boğa hayatın sunduğu sürpriz hediyeler karşısında daha hızlı yaşama eğilimi gösterebilirsiniz. Akışta kalmak bu süreçte önemli olacak sizler için. Kova bir an önce olayları değil de olaylara bakış açınızı değiştirmeye odaklanır ve sebahat etmeyi alışkanlık haline getirirseniz başarı sizin. Koç sağlığınızla ilgili daha çok şükür. Daha az eleştiride bulunmanız önem arz etmekte. Bedeninize yönelmeniz, sağlığınızı düşünmeniz çok önemli olacak. Oğlak maliyeti düşünmeden hareket etmiş olmanız maddi darlığa sebebiyet verebilir. İşinizle arkadaşlık ilişkilerinizin bağlantılı olacağı günlere girebilirsiniz. Terazi ticaret alanında atılım yapmak için uygun günlere giriyorsunuz. Fazla maliyet harcamadan orta karar gelirler elde edebilir. Bereketinizi arttırabilirsiniz. Yay arkadaşlık ilişkilerinizle alakalı duygusal değil mantıksal kararlar almalısınız. Kendinizi ön planda tutmak yerine hatalarınızı kabul etmek sizi erdemli yapacaktır. Yengeç bugünlerde partnerinizle canlı dostluk ve iletişime dayalı güzel bir ilişki yaşamaya başlayabilirsiniz. İşle alakalı ise bazı fırsatlar önünüze serilmek üzere. İkizler radikal kararları almaya niyet etmek için uygun bir gün. İşle ilgili buluştuklarınız sizin de çabalarınız sayesinde verimli adımlarla daha yaklaşacaklar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.